Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber soru cevap yapacağız. Bir ben soracağım, Mert cevaplayacak, Mert soracak, ben cevaplayacağım. Şimdi ben soruyorum. Fenerbahçe'nin ilk başkanının adı nedir? Ben biliyorum.
Fenerbahçeli olduğum için bilmiyorum ama bir
Ben biliyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın.
başkanı mı?
İlk başkanı, ilk başkan.
Antrenör abi ben başımınkini bilmiyorum onlardan.
Söyleyeyim, pes ediyor mu?
Pes.
Şükrü Saracoğlu'ydu arkadaşlar. Şükrü Saracoğlu stadı derken oradan geliyor.
Arkadaşlar gerçekten eskiden biliyordum Fenerliyken.
Saracoğlu. Bilmiyordur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi o soracak.
Beşiktaş'ın antrenörünün ismi ne? Hani.
Şimdi Şenol Güneş.
Ha.
Biliyorum.
Evet doğru.
Doğru. Ben soracağım. Ne sorayım? Fenerbahçe'nin ikinci antrenörü, yedek antrenörü hangisi?
Kanka vallahi bilmiyorum.
Joel Deis'ti arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur. Şimdi o sorsun.
Fenerler biliyordur arkadaşlar.
Şimdi sen sor. Al sor.
Hiç burnunu karıştırdın mı?
Oo, öyle sorular değil. Böyle bir takımla falan alakalı.
Başka bir şey olsun be.
Hayır.
Fenerbahçe'nin oyuncuların ismini say. En sevdiğin.
Ha, en sevdiğim Arda Güler var. Emre Mor var. Sonra Joao Pedro var. Valencia'yı sevmiyorum arkadaşlar. Öküz. Öküzün teki. Pas atmıyor falan. Ama anladınız siz. Onun daha anladınız.
Valencia.
Girip çıkayım, girip çıkayım sülalesine anladınız siz. Sevmiyorum.
Arkadaşlar bu da ses kere.
Emre Mor, Arda Güler. Emre Mor, Arda Güler hepsi. Seviyorum yani.
Tamam.
Tamam başla.
Tamam. Söyle.
Ben mi soruyorum değil mi?
Ben sana sordum ya.
Tamam. Sevdiğin bir kız var mı? Adı ne? Adı ne? Adı ne?
Eylül.
Eylül, tamam. Kendi sınıfından arkadaşlar. Böyle dıştan sorular da sorabiliriz başta.
Tamam. Senin sevdiğin bir kız var mı?
Vallahi eskiden vardı. Arkadaşlar eskiden vardı.
Biliyorum arkadaşlar.
Evet, o da biliyor, eskiden vardı ama.
Süreyya mıydı öyle bir şey?
Tamam işte arkadaşlar, eskiden vardı ama artık sevmiyorum. Tamam.
Sevmiyormuş o.
Sevmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum, bitir. Tamam hadi.
Ne oynayabiliriz? Ay ne sorabilirim? Ben sorayım.
İstediğini sor, evet. Elini koyma, çok gözüküyor. Hadi.
Ne sorabilirim ki? Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar bu Fenerbahçe'yi bırakacakmış. Yani bir video çekmiş. O yüzden bırakacakmış. Bıraksaydın hangi takım tutacak?
Ben Fenerbahçe'yi bıraksaydım arkadaşlar, hiçbir takım tutmayacaktım arkadaşlar, yemin ederim. Ben Fenerbahçe'yi bıraksaydım hiçbir takım tutmayacaktım. Aklımdan Beşiktaş'ı geçirdim ama Galatasaray'ı hayatta tutmam, Trabzon'u. Hatta Beşiktaş'ı da tutmam. Çünkü onu da sevmiyorum. Ama tutsaydım Beşiktaş'ı tutardım. Fenerbahçe'yi tutmazsam.
Ama bırakmamış yani.
Evet, bırakmadım. Çünkü arkadaşlar ben bir video paylaştım. Fenerbahçe'yi bırakayım mı diye. Bir yorum geldi.
Video önerse
Bırakma diye, bırakma diye. Ben de onun için bırakmadım.
bırakma ama sarı lacivert kalpler. <coughs> 3-5 satır.
Tarih dünyası mı neydi adı? Sor.
Arkadaşlar bunun yerine ona teşekkür eder herhalde.
Ha, ben soruyorum, bekliyor. Soruyorum. Evet. <laughs> Arkadaşlar o bu arada onun Tarih Dünyası'nın kanalında abone oldum sözüm gibi. Ben soruyorum değil mi?
Evet.
Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Sun.
<laughs>
Sonra arkadaşlar
Arkadaşlar bu bana şunu soruyor. Tamam, ben sana bir şey sunuyorum.
<laughs> sunuyorum. Sana bir şey teklif ediyorum. Anam ölüyordu.
<laughs> Uf. Sen bugün biliyor muydun, Poyraz'ın ensesine bir patlatmıştın.
Vurma. Ha sen.
Şok diye ses geldi.
Oh. İyi.
Bütün apartman duydu.
Tamam. Şunu bir versene. Ver, ikisini bir ver.
Al en fazla bunu.
İkisini bir ver. Bir şey bakacağım.
Yok ama.
Arkadaşlar bak şu var. Şöyle bir şey var.
Arkadaşlar size de bunu içinden çıkardım.
Bir getirin arkadaşlar. Size gösteriyorum. Böyle sıkıyorsunuz. Sıkıyorsunuz, yanlardan fışkırıyor. Şeyi falan, örtüsü falan oluyor. Arkadaşlar gitmiş. Şöyle göster, gel. Getir. Koy yere. Bak arkadaşlar böyle şeyler vardı bunun içinde. Gitmiş çıkartmış. Gitmiş bunu koparmış. Ne ve bir dakika. Gitmiş şunu koparmış. Ne, ya bir çık bir göstereceğim.
Bu böyle kapalıydı arkadaşlar.
Bekle bekle bir ver göstereceğim. Bak arkadaşlar şurada da bir delik var, görüyorsunuz. Sonra da şöyle bir kapağı var bunun. Onu gitmiş koparmış. Şöyle olması gerekiyor. Koparmış, bak oturmuyor, çıkıyor. Koparmış arkadaşlar. Gitmiş onları içinden çıkartmış, dökmüş. Her yerde var. Bak yerde bulayım. Aa, buldum ben.
<laughs>
İki tane buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben göstereyim.
Bak yerde buldum arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Hayır.
Görmüyorsunuz. Bekle göstereyim.
Şuraya doğru yaklaştır.
Bak.
Şuraya.
Bak. Orada gördüm.
Ay.
Yani birini alıyorum ben.
<laughs>
Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar. Atayım gitsin.
Hadi sor.
Attım gitti.
Sor Emir. Sor.
Tamam. Ben mi soruyorum?
Bu hayallerle bu şarkı ya. Boş ver. <laughs> Boş ver Emir.
Kim öpmek ister arkadaşlar? Bekliyorum sırayla. Ya yapma, gıdıklama ya. Çık lan.
Çık lan. Hayır ya sor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne yapabiliriz? Arkadaşlar benim canım sıkılıyor. Ne yapalım arkadaşlar?
Bilemedim.
Arkadaşlar bu video burada sona ersin. Zaten 7 dakika oldu. Siz yorumlara yazın hangi video isteyeceğinizi. Bu benim ikinci uzun videom. Her uzun videolar gelir artık ya.
Gelir önce.
Gelsin artık artık. Şimdi görüşürüz diyoruz. Videoyu kesiyoruz.
Videoyu yüklesin.
Ve hepinize
selam.